İlaçlarla ilgili bir şey.
Aslında tek bir ilaçla, diyalozin.
F D A onaylı.
Ama sonraki testler olası yan etkilerini ortaya çıkarmış.
Şirketin adı Parkway Eczacılık.
Sahibinin adı da Paul Dibret.
Paul Dibret.
Bu isim çok tanıdık.
Evet, o gece Philip Royce'un konuk listesindeydi.
Bir arkadaş mı?
Onun pozisyondaki birinin böyle bir işe kalkışması zor.
Hayatı ya da şirketi tehlikedeyse iş değişir.
Lauren, bana Topaz'dan söz et.
Topaz mı?
Topaz senin bir yere kapatılmış bir arkadaşın. Onu kurtarmayı çok istiyorsun. Erişim kodunu biliyor musun?
Hayır.
Peki Michael Knight biliyor mu?
Michael? Mark?
Biliyor mu?
Hayır.
Michael Devon arıyor.
Evet Devon.
yüz seksen derece dönmek deyimini biliyor musun?
Niye, ne oldu?
Birkaç telefon ettim. Paul Dibret şehrindeki evinde değilmiş. Göl kenarında yaptırdığı evine gitmiş. Eagle Lake'e gidiyorsun.
Tamam, Devon'u duydun Kit. Gidelim.
Biliniyor işte. Sana buna gerek yok demiştim. Ne kız ne de Knight bir şey biliyor.
Dikkatimi dağıtıyorsun.
Ben sadece bu iş bitsin istiyorum. Biraz hava alacağım.
Boşuna uğraşıyorsun. İşini bitirelim gitsin.
Evet haklısın. Yardım et.
Tamam. Ya sonra? Sonra buraya dönecek miyiz peki?
Niye ki?
Daha yeni altmış dolarlık market alışverişi yaptım da.
Sana inanamıyorum.
O adam burada. Siyah arabalı. Knight.
Al tut şunu.
Onu yakalayalım ortak. Kontrol sende.
Pekala. Hadi bakalım gidiyoruz.
Bu tamam.
Hadi. Hadi gidiyoruz.
Atla Michael. Sanırım onları yakalayabiliriz.
Sağ ol ortak.